Değerli katılımcılar, günaydın. Ben de çalıştayımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Bu çalıştay Avrupa Birliği ve Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası E B R D tarafından birlikte gerçekleştirilmekte olan Türkiye'de enerji sektörünün Avrupa Birliği enerji politikaları çerçevesinde geliştirilmesi programı kapsamında düzenlenmektedir. Biliyorum bu salondaki pek çok katılımcının E B R D ile hali hazırda çalıştığı ya da hali hazırda devam etmekte olan çalışmaları var ama tanımayanlar için kısaca E B R D'yi tanıtarak sunuşa başlamak istiyorum. Okay. Banka altmış dört ülke, Avrupa Yatırım Bankası ve Avrupa Birliği'nin bin dokuz yüz doksan bir yılında kurduğu çok uluslu bir banka. otuz milyar euro bir sermayeye sahip ve otuz dört ülkede Fas'tan Moğolistan'a kadar oldukça geniş bir coğrafyada faaliyet gösteriyor. Bu doksan bir yılında kurulduğu tarihten itibaren otuz dört ülkede de beş binden fazla projeye seksen milyar euronun üzerinde finansman sağlamış durumda. Türkiye'de ne yapıyor diye sorarsanız eğer, Türkiye Banka'nın kurucu ortaklarından birisi ve Türkiye'de hemen hemen her sektörde, savunma sanayi dışında hemen hemen her sektörde enerji ağırlıklı olarak tarım, üretim alanlarında aktif olarak faaliyet gösteriyor. Bu doksan bir yılından itibaren sağladığı S E I alanında, yani Sustainable Energy Initiative kapsamında yedi milyar euroya ulaşmış durumda. Türkiye iki bin on beş yılı itibariyle bankanın en çok finansman sağladığı ülke konumuna geldi. Ee, ve e, en son olarak iki bin on beş yılında Türkiye'ye bir nokta dokuz milyar finansman sağlandı. Türkiye'deki programlarına bakılacak olursak, sürdürülebilir enerji kapsamında E B R D'nin enerji verimliliği, yenilenebilir enerji ve bu konularda finansman programı gerçekleştirmek gibi bir görevi var, bir sorumluluğu var. Ve bu kapsamda geliştirdiği en önemli programlardan birisi S E F programı olarak kısa da bahsettiğimiz bir model. Ne yapıyor E B R D? Ülkelerde, finansman sağlayacağı ülkelerde bu sürdürülebilir enerji konularında yerel bankaların bilgilerini ve onların networklerini kullanarak finansman imkanlarını ülkeye dağıtıyor. Burada Türkiye'de siz de belki yakından biliyorsunuz, aktif olarak işleyen üç tane program var.
Bir tanesi TURSEF programı ki küçük ve orta ölçekli işletmelere enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji konusunda finansman sağlamaya yöneliktir. Bir diğeri MITSEF, daha büyük ölçekli işletmelere yenilenebilir enerji konularında finansman sağlar. Ve en son ve en yeni olarak başlayan konutlarda enerji verimliliğini finanse etmeye yönelik programdır. Şimdi bunlar aracı bankalarla, yerel bankalarla sağlanan programlar. Bir de doğrudan finansman sağladığı programlar var ki onların konuları biraz daha değişik. Türkiye'de atık azaltımı, atık yönetimi konusundaki sektörü geliştirmeye yönelik bir atık programı var. Yeni başlıyor. Near Zero Waste Program. E, hali hazırda başlamış olan ve jeotermal enerji, Türkiye'deki jeotermal enerji potansiyelinin kullanımını e, desteklemeye yönelik Pluto programı var. Ve e, işletmelerde enerji verimliliği etüdlerini büyük işletmelerde finanse ederek daha sonra bu yatırımların e, gerçekleştirilmesi yolunu da açan enerji verimliliği e, etüdleri programı var. E, bunlar parasal. <laughs> Bir de e, politika destekleri de var. Yani e, dünyanın diğer ülkelerinde de e, hükümetlere geliştirecekleri politikalar e, kapsamında e, teknik yardım da sunuyor. Türkiye'de e, yenilenebilir, Ulusal Yenilenebilir Enerji Aksiyon Planı'nın yanı sıra e, bu program kapsamında Enerji Verimliliği Aksiyon Planı'nı da e, gerçekleştirmek üzere finansman ve teknik yardım sağladı. E, aynı şekilde e, Gaziantep e, Belediyesi için iklim değişikliği aksiyon planını da finanse etti. E, finansman mekanizmalarından bahsettim, e, programları da anlattım ama burada TURSEF e, programının özellikle e, altını çizmek istiyorum. Çünkü e, TURSEF gerçekten e, markalaşmış bir program ve son derece başarılı Türkiye içinde de. E, bu iki bin on yılından itibaren aktif olan bir program ve bu yıl e, itibariyle dört yüz yirmi altı milyon euro e, kredi sağlandı bu program kapsamında ve sekiz yüz on sekiz projenin e, finansmanına katkı sağladı. E, hangi tür projelere finansman sağladığı ve sektör dağılımlarını burada görebilirsiniz. Ve ayrıca parasal büyüklüklere ve enerji e, değerlerine katkısını da burada görebilirsiniz. Ama <laughs> bugünkü çalıştay açısından şöyle bir önemi var ve E B R D bunun altını da çizmek istiyor. Küçük ve orta ölçekli işletmeleri hedef olarak gördüğü için ESCO'lar, yani bugünkü çalıştayımızda hani nasıl piyasa geliştirilebilir, ne, ne tür modeller e, oluşturulabilir onları konuşacağız ama e, TURSEF Küçük ve orta ölçekli işletmeleri hedeflediği için hem ESCO'ların hem de enerji performans sözleşmelerine taraf ve konu olabilecek hastaneler, alışveriş merkezleri gibi işletmelerin bu programdan yararlanması için ve bu piyasanın geliştirilmesi için doğal bir finansal zemin de oluşturuyor. Bu açıdan TÜRSEF'in ve E B R D'nin bu zemini sağladığını düşünüyorum. Son olarak birkaç E B R D tarafından gerçekleştirilecek kısa projelere değineyim kısaca. Kaynak verimliliği alanında <clears throat> o zaman müşteri, şimdi de ortak olduğu E B R D'nin şişe cam fabrikalarında kaynak verimliliğine yönelik hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki fabrikalarında çeşitli yatırımlar gerçekleştirildi. Etüdler yapıldı. Bu bir örnek. Bir diğer örnek, zannediyorum burada temsilcileri var, çok daha detaylı ve teknik olarak örneği bakılacaktır ama Türkiye'de uygulaması görülen ilk enerji performans sözleşmesi örneğini de gerçekleştirdi. E B R D bu anlamda, yani ESCO bu, bu nevi benzer işlemlerin, transactionların ülkede yapılmasını destekliyor ve bunun altını da çiziyor. Sadece finansal olarak değil, TÜRSEF bir zemin hazırlıyor demiştim. Ama yine teknik yardım aracılığıyla gerçekleştirdiği Ulusal Enerji Verimliliği Aksiyon Planı içinde de ESCO sisteminin, ESCO piyasasının oluşturulmasının önemi özellikle de vurgulanıyor. Bu anlamda da bir teknik yardım desteği de var. Ve son olarak geçen Şubat ayında açtığımız bir web sitesinden söz etmek istiyorum. Temiz Enerji Finansman nokta org. Şu anda enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji alanında E B R D'nin ve Dünya Bankası'nın sunduğu finansman mekanizmaları, finansman imkanları hakkında bilgi veren bir web sitesi. Biz ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda sadece E B R D'nin değil ve sadece finansçıların değil ama finansman sağlamak, hizmet sağlamak isteyen tarafları bir araya getiren etkili bir arayüz olur. Bunu da diliyoruz. Hatta görüş ve önerilerinizi de memnuniyetle duymak isterim eğer bakma fırsatınız olursa. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılı bir çalıştay olmasını diliyorum.